Evet sevgili arkadaşlar, on sekiz Ocak iki bin yirmi beş günündeyiz. Dut bahçemizin kış gübreleme işlemlerini yapıyorum an itibariyle. Arkadaşlar, daha önce rastgele gübre atıyordum. yirmi altı azot, kışlık vesaire. Şimdi ise buraya bir analiz yaptırdım. Merak ettim acaba toprağın ihtiyacı ne diye. P H değeri düşük çıktı biraz. Ee, bundan dolayı da e, tarım kireci attım ve bunları tamamen bir e, ziraat mühendisinin bilgisiyle, kontrolüyle, tavsiyesiyle atıyorum. An itibariyle bahçemizin bir tanesini tamamını şu anda yaklaşık iki yüz seksen ağaca e, kaç kilo? on torba kireç attım. Tarım kireci. Yani e, iki yüz kilo yapıyor. Aynen beş tanesi yüz kilo, iki yüz kilo oran bir kireç attım. Bu şekilde tarım kireci olarak arkası da böyle. Arkadaşlar kireç biraz az. Onu attık. Şimdi ise arkadaşlar ne atıyoruz? Ee, Leonardit atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu atacağım. Evet, yine tamamen e, analiz sonucu toprağın ihtiyacı olan Leonardit'i atacağız. O da bu oluyor. Leonardit maddesi arkadaşlar kömür madenlerinin e, toprak yüzeyi ile maden arasında kalan kısmıymış. Ben de yeni öğrendim. İşte görüyorsunuz kömürümsü bir şey. E, o şekilde. Şimdi buraya Leonardit atacağız. Bu Leonardit'in amacı ise toprağa, toprağımız cilim, gevşek tutmak, havalandırmak ve organik maddeyi arttırmak, kök gelişimine yardımcı olmak. Yani şimdi şurası dört yıllık bir bahçe şurası. Ee, mühendis arkadaşıma gösterdiğime göre dört yıllık bir süreçte diyor. Yeterince gelişmemiş, daha kalın olmalı diyor. Şuralar mesela. Biz de şimdi onun tavsiyesiyle ağaçlarımızı daha iyi bakımlı hale getirerekten hızlıca büyütmeyi, daha çok verim almayı hedefliyoruz. O şekilde. Ne kadar atıyoruz? Kireci iki kilo attım arkadaşlar. Ağaç başı iki kilo. Leonard'i de iki kilo atacağım. İşte gördüğünüz gibi e, ölç tarttım bunu ben. Şu an Leonard, Leonardit bu bir buçuk kilo civarı geliyor. Onu biraz daha, daha doldurup iki kilo civarında onu da atacağız. Anlık memlekette bu bizim canavarımız. Patpatımız olmazsa olmaz. Ordu Kumru'dan, Fizme'den hepinize selamlar, saygılar. Sonuçlara bakacağız. Geçen yıl ben bu bahçeye kışlık gübre atmamıştım. Diğer bahçeme atmıştım. Diğer bahçemde e, kışlık gübre ihtiyacı olmadı. Burada da olmadı fakat baharın bizzat kendim gözlemledim, geçtiğimiz baharın. Burası daha böyle geç geldi ama diğer bahçem çok daha hızlı, gür bir şekilde gelmişti. Kışlık gübre ihtiyacımızın olmadığını söylediler. Normalde ben rastgele kışlık gübre atacaktım ama iyi ki de baktırdım. Yani sizler de dut bahçesi yaptığınız zaman mutlaka önce bir analizini yaptırın. Ondan sonra bir e, ziraat mühendisinin tavsiyesiyle, bilgisiyle. Ha bu arada şunu söyleyeyim.
Bizim bu memlekette fındık var. Benim bir toprağım fındığa göre analiz yapılmıştı ilk etapta. Sonra dedim ki ben ya burası dut bahçesi. Öyle deyince o mevcut çıkan ihtiyaçları iptal ettiler. O zaman dediler dut bahçesi ise farklı şey gerekiyor. P H değeri farklı olması gerekiyor. altı buçuk yedi olması gerekiyormuş P H değeri. Toprağın ideal değerleri yani verimli olması için. O yüzden siz de mutlaka dut bahçesi olduğunu söyleyin. Ee, bu şekilde inşallah çok güzel daha olacak. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Yorumlara e, soru olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Dut bahçesi nasıl yapılır? Burası bir buçuk, bir buçuğa iki metre aralıklı, onu söyleyeyim. Ee, bir buçuğa iki metre. Sizin yeriniz genişse iki metreye iki metre dikin. Bir dönüm yere iki yüz elli ağaç gidiyor. Bunları hep söylüyorum. En çok sorulan sorular bunlar. iki metre iki metre yaparsanız daha güzel olur. Ee, ilk etapta ilk başlangıç olarak bir dönüm yapıp daha sonra arttırabilirsiniz. Durumlar bundan ibaret. Evet, bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Memleketimiz fındık memleketimiz. Her taraf fındık, buram buram. Evet, benim bahçem ise dut. Bekliyoruz, sonuçları görüyoruz. Görüşmek dileğiyle. Ben Veysel Yetişen.